İşte buradaki zırhlarımız Minecraft'taki netherite ve tüm zırhlara nazaran daha güçlüler. Mesela burada görebileceğiniz gibi göğsümüz, pantolonumuz ve özellikle de kaskımız ve botumuz var. Bunları giyerek büyük bir ölçüde hasar korumasını sağlayabiliriz. Mesela bakın burada ben göğsü giydiğimde ne kadar fazla koruma sağladığını görebiliyorum. Tabii ki full set olursam direkt full korumaya da sahip olmam mümkün. Peki şimdi bu zırhlar ve ekipmanlar nasıl yapılıyor? Değil mi? Önemli bir soru aslında. İşte bunların yapılabilmesi için ise modumuz bizde iki tane araç eklemekte. Bir tanesi bu ekipmanlar için, diğeri ise bizim kullanabileceğimiz zırhlarımız için. Şimdi gel gelelim o zaman yapımlara. Herkese selam. Umarım orucunuz güzel gidiyordur. Benimki idareli diyebilirim. Her neyse şimdi videoya geçelim. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni moda da karşınızdayım. Fakat tabii ki de videoya geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımlarını videosu istiyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanala abone olmanız ve yandaki bildirimleri açmanız yeterli. Ayrıca bu katakta daha birçok açıklama ve özelliklerden de yer alma şansına sahip olabilirsiniz. Ve tabii ki yine sizlerden mod önermenizi istemiştim. Ve yine sizler boş durmadınız. Bana birçok farklı mod önerdiniz. Ve bu önermiş olduğum mod arasında bu konumuz Bedir Aşk'ın önermiş olduğum mod olan Ninja modu oldu. Yani artık bu eklenti sayesinde Minecraft'ımızda Ninja'ya dönüşebilir ve ekipmanlarını kullanarak da gerçekten çevik bir savaşçıya dönüşebiliriz. Zaten video için oyunumuza neler eklediğini beraber bakacağız. Fakat tabii ki de bakmadan önce benden çekmek istediğiniz farklı modlar varsa bunları da lütfen yorumlarda belirtin. O zaman şimdi gelin bu moddan bahsedelim. Evet efendim, başlıklarında gördüğünüz gibi az önce bahsettiğimiz gibi konumuzun ninja modu olduğunu söylemiştik. Yani artık bu eklenti sayesinde Minecraft'ımızda hem ninja ekipmanına sahip olabilir hem de zırhlarını kullanarak da daha çevik bir hale gelebiliriz. Gerçekten de özellikle oyununuzda birazcık sıkıcılıktan arınmak istiyorsanız mükemmel bir eklenti olacağını söylemem gerekiyor. O zaman şimdi gelin bu eklentiyi Minecraft'ta kurmakla devam edelim ve sonrasında beraber inceleyelim. Fakat tabii ki de kurma geçmeden önce eğer ki kurumda sorun yaşarsanız açıklamada bırakacağım linkten kurumda attığım video gelebilir ve detaylı bilgi edinebilirsiniz. O zaman şimdi gelin bu eklentiyi Minecraft'ta kuralım. Sonrasında Ninja modunu kurmak oldukça olacaktır. İsterseniz bunu oyunda yeni okuyabilir, isterseniz de daha önce olduğunuz videoyu kurabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben burada size Ninja modu göstermek için oyunda daha önceden video açmıştım ve bu videoyu düzenleyerek göstereceğim. Sonraki aşamada yine burada bulunan ayarları sizler isterseniz tamamen size kalmış. Bizim için burada hemen önemli olan kısım her zaman olduğu gibi genel sekmesi olmakta. Ve burada Ninja modunun çalışabilmesi için ise tiyatro özelliklerini açmanız yeterli olacaktır. Sonraki aşamada eklenti sekmesinde yer alan kaynak paketleriyle tarama paketi işimiz olacak. İlk öncelikle buradan kaynak paketlerine gidiyoruz. Tabii ki sıra açıklama kısmına gelmiş linkten bu modu indirdiğinizde paketlerin menüsünde ön yer alacaktır. Sonrasında benim yaptığım gibi buradan paketlerimi seçip Ninja Addon paketini etkinleştirmeniz yeterli. Sonraki aşamada daha önce herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Zaten paket otomatikman etkinleşmekte. Evet efendim, kurum bu şekilde. O zaman şimdi videoya geçelim ve tabii ki de moddan beraber bahsedelim. Sen de oyununda Ninja'ya dönüşmek ve ekipmanlarını kullanmak ister miydin? Biliyorum biliyorum istiyorsun. O zaman bu eklenti tam sana göre. Bu mod sayesinde daha küçük ekipmanla ve zırhına sahip olmak istiyorsan bu videoyu izlemeye devam edebilirsin. Evet, dünyamıza geçtik. Peki video başında bahsettiğimiz modun bizlere sunmuş olduğu ekipmanlar ve zırhlar nerede? İşte hemen bunlar da envanterimizde yer almakta. Envanterinize girdiğinizde ve burada hepsi menüsünde en aşağı indiğinizde görebilirsiniz.
Burada göreceğiniz gibi ekipmanlar ve zırhların hepsi de yer almakta olduğunu söylemiştik. Peki bunları nasıl kullanıyoruz? Tabii ki dostlar bunların bazıları hem atılabilir hem de vurulabilir. Yani hem kılıçlar hem de atılabilir eşyalar da sunmakta aslında modumuz. Zaten şimdi hemen birkaç tane eşya alıp beraber bakacağız. Ve evet, bekletmek istemediğim için hemen birkaç tane araç aldım. Burada gördüğünüz gibi kılıcımız ve atılabilir eşyamız var. Peki kılıç nasıl kullanılıyor? Tabii ki de kılıç Minecraft'taki kılıç aslında mantığına sahip. Sadece biraz daha hasarı fazla diyebiliriz. Yani bununla yine normal vurarak hasar sağlayabiliyorsunuz. Bundan başka da demiş olduğumuz gibi dostlar tabii ki atılabilir eşyalar da bulunmaktaydı. Yani bunlarla basılı tutarak etrafa veya başka yerlere atabiliyordunuz. İşte burada mesela atılabilir bir eşya bulunmakta. Buna basılı tutarsam şu anda atabildiğimi görebiliyorsunuz. Yani eğer ki karşımdaki bir düşman varsa ve ona saldırmak istiyorsam, özellikle uzaktan saldırmak istiyorsam büyük ihtimalle büyük ölçüde işime yarayacaktır bu aracım. Ve yine tabii ki burada ayrı bir aracımız da bulunmakta. Bunu yine atarak ışınlanabiliyorsunuz. Evet, biraz garip gelebilir ama gerçekten bu asa sizi ışınlanmakta. Mesela bakın ben nereye atarsam atayım, yani gittiği yön o tarafa ışınlanmış oluyorum. Mesela buraya attım ve değdiği zaman oraya gitmiş olacağım. Yani siz bunu nereye atarsanız ve sabitlendiği çubuk nereye değerse oraya ışınlanmaktasınız. Peki bundan başka neler var? Tabii ki dostlar zırhlarımız var. İşte modun en büyük özelliği aslında bu. Yani tamam bir sürü ekipman sunuyorsun da sen bize zırh sunmayacak mısın? Tabii ki de sunacak dostlar, çünkü zaten tek başına korumamız zor olacaktır. İşte buradaki zırhlarımız Minecraft'taki Netherite ve tüm zırhlara nazaran daha güçlüler. Mesela burada görebileceğiniz gibi göğsümüz, pantolonumuz ve özellikle de kaskımız ve botumuz var. Bunları giyerek büyük ölçüde hasar korumasını sağlayabiliriz. Mesela bakın burada ben göğüslüğü giydiğimde ne kadar fazla koruma sağladığını görebiliyorum. Tabii ki full set olursam direkt full korumaya da sahip olmam mümkün. Peki şimdi bu zırhlar ve ekipmanlar nasıl yapılıyor? Değil mi? Önemli bir soru aslında. İşte bunların yapılabilmesi için ise modumuz bizde iki tane araç eklemekte. Bir tanesi bu ekipmanlar için, diğeri ise bizim kullanabileceğimiz zırhlarımız için. Şimdi gel gelelim o zaman yapımlara. Şu anda da oyuncu modumu hayatta kalma moduna aldım ve tek yapmam gereken burada eşyanmasını kullanmak olacaktır. Buraya girdiğimde ve burada bulunan tiki kapattığımda ve en aşağı indiğimde şu anda modun bana sunmuş olduğu yapılabilir tüm eşyalar burada yer almakta. Mesela diyeyim ki ben burada kılıcı yapmak istiyorum. Ne yapıyorum? Üzerine dokunuyorum ve yapımını görebiliyorum. Fakat tabii ki de moddaki ekipmanları yapmak için sizin bir aracı ihtiyacınız var. İşte bu da demir çubuk olmakta. Demir çubuğu attıklarınızda da demir çubuğun yapılışını görebilirsiniz. Bundan başka peki zırhlar nasıl yapılıyor? Zırhlar ise modun sunmuş olduğu deriyle yapılmakta. Yani aslında özel bir deri de diyebiliriz. Bu deri ise bu şekilde yapılmakta ve aynı şekilde zırhlarını da bu deriyle öğretmektesiniz. Evet, eklentinin kısaca bu şekilde olduğunu söylemem gerekiyor. Aslında fazla bir özellik sunmasa da bence sunmuş olduğu özellik ve ekipmanlar mükemmel olmuş ki bence en beğendiğim de benim burada atılabilir ekipmanlar oldu. Siz hangilerini daha çok beğendiniz? Atılabilir mi yoksa vurulabilirler mi? Yorumlarda karar verin. Ha bu arada şu anda sağ taraftan çıkan karttan kanalımda yayınlamış olduğum diğer süper kahraman modlarına gidebilir ve onları da izleyebilirsiniz. Gerçekten o videolarda da güzel modlar göstermiştim. O zaman bu videomuzun da yavaştan sonuna gelelim. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ın mod tanımları videosu istiyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki zili açmanız yeterli. Önce bu kanal katakta daha birçok açıklama özelliklerinde yer alma şansına sahip olabilirsiniz. O zaman şimdiden iyi uğraşlar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.